Çevre Gündemi başlıyor.
Programımızda hem ülkemizdeki hem dünyadaki çevre meselelerine mercek tutmaya devam ediyoruz. Çevre bilinci ve farkındalığı oluşturmanın, çevre sorunlarına yönelik çözüm üreten yaklaşımlar sunmanın, geçmişten gelen ve beraberinde geleceğe aktarılabilecek en önemli zenginliğin doğal kaynaklar olduğu fikrini sizlerin de ne kadar önemsediğini bilerek programımıza başlıyoruz. Stüdyo konuğumuz İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği SÜT-D Başkanı Sayın Filiz Karaosmanoğlu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum Gökhan Bey.
Şimdi 2023 yılı Cumhuriyetimizin 100. yılı. Elbette ülkemizin çok büyük hedefleri vardı ve o 100 yıllık süreçte pek çoğuna çok şükür ki ulaştık ve bundan sonrasında elbette yeni vizyonlarla pek çok şey hedefliyoruz. Ama şöyle bir şey var ki bizim dışımızda, aslında bizden kaynaklanan, bizim dışımızda gelişen bir şey de var. Çevrenin bizim üzerimizdeki olumsuz etkileri. Peki bizi orta ve uzun vadede neler bekliyor?
Bizim Birleşmiş Milletler'le tanımlanmış 3 tane acil sorunumuz var. Bunların biri kirlilik, diğeri biyoçeşitlilik kaybı, üçüncüsü de iklim değişikliği. Dünya olarak biz nasıl ilerliyoruz? Biz Eylül 2015'te sürdürülebilir kalkınma için 3 tane söz verdik. Türkiye'miz de bu sözü verdi. Aşırı yoksulluğu sona erdirme, eşitsizlik ve adaletsizlikle mücadele ve iklim değişikliğiyle mücadele. Bu amaçla 2030 için 17 amaç, 169 hedefle Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma amaçlarıyla ilerliyoruz. Bunların içindeki 13 numaralı iklim eylemi işte bugün ve yarın çok önemli olacak. Güzel Türkiye'mizin mavisi ve yeşili için böyle uğraşıyoruz. Bizim daha önceden yaptığımız iklim değişikliği stratejimiz ve eylem planımız var ve Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Sekreteryası'na 2015'te verdiğimiz sera gazı salımı azaltımı için ulusal niyet beyanımız var. Bu da 21. Şimdi biz ne yapıyoruz? En son gerçekleştirilen Mısır'daki Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi 27. Taraflar Konferansı, yani COP27'de Sayın Bakan, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum bunu yeniledi. Biz bu beyanımızı daha güçlendirdik Gökhan Bey. %41 oranında sera gazı salım azaltımı yapacağız.
Halen biz neyle uğraşıyoruz? Bizim şu anda yürümekte olan Türkiye'de iklim uyum eyleminin güçlendirilmesi projemiz var. Ekim 2019'da başladık. Ekim 2023'te bitiriyoruz. Biz diyoruz ki bu sanayimiz karbonsuz kalkınmamalı ve yenilenmiş bir iklim değişikliği eylem planı hazırlıyoruz. Bu çok önemli. Tabii bu tek başına ilerlemiyor. Ankara çalışıyor. Yanı sıra biz 12. Kalkınma Planımızı yeniliyoruz. Yanı sıra iklim eyleminde, iklim değişikliğinde en önemli alanlardan bir tanesi enerji. Enerjiyle ilgili de mevzuat yenileme ve eylem planları yapılıyor. Örneğin Ulusal Enerji Verimli Eylem Planımızı yeniliyoruz. Yeni açıklandı. Ulusal Enerji Eylem Planımız var. Hidrojen yol haritamız var. Yani devamlı çalışıyoruz. Bu çalışma ne için? Çünkü iklim değişikliğine mücadele hem yurttaşın görevi, hem yerel yönetimin görevi, hem resmi erkin ve en önemlisi de sanayicinin görevi Gökhan Beyciğim.
Şimdi baktığımızda şöyle bir özgeçmişinize bakıyorum. Siz Alman ekolüne çok yakınsınız. Çünkü kimyanın zaten gelişmesi ve kimyanın belirli bir noktaya gelmesinde çok büyük etkisi var Almanya'nın. Ülkemizde de kimya mühendisliğinin kurulmasında Alman ekolünün çok büyük etkisi var. Sonrasında Kanada gibi sanayileşmiş bir ülkede çalışmalarınız var makine mühendisliği bölümünde. Dolayısıyla oradaki uygulamaları çok daha yakından görme şansınız oldu. Evet, onlar sanayileşti ama baktığımız zaman hem coğrafi büyüklük açısından Kanada yemyeşil bir yer ama coğrafi olarak daha küçük, nüfusu hemen hemen bizim kadar olan Almanya'da yeşil bir yer ama çok da sanayileşmiş bir yer.
Evet. Evet.
O dengeyi iyi kurmuşlar. Nasıl yapmışlar efendim bunu?
Şimdi dengeyi iyi kurmuşlar dedik ama bunu kurarken de gezegene de bedelini ödetmişler Gökhan Bey. Yani hiçbir zaman kimya endüstrisi olmazdı ama endüstri geliştikçe sera gazları yayılmaya başladı. Ne zamandan beri biliyor musunuz? Tarih olarak en önemli tarih, insan ilk mağarada odunu yaktığı vakit ilk külü oluşturdu ve hava kirliliği ve sera gazına neden oldu. Ama kömürün Büyük Britanya'da keşfi ve kömürle ilgili sanayinin gelişmesiyle bunda coştuk. Ama şöyle bildireyim ben size, bu sanayileşme öncesinden bugüne geldiğimizde kimin ne payı var? Çarpıcı rakamlarımız var. Amerika Birleşik Devletleri'nin payı %24.8. Avrupa Birliği 27 ülkesinin payı %17.4. Rusya'nın payı %6.9. Türkiye'mizin payı binde 6 sera gazı salımlarında.
Biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Sanayimiz coşup çalışmalı ama buraya baktığımız vakit atmosferin sınırları yok. Gelişmiş ülkelere de, gelişmekte ülkelere, hele de kırılgan dediğimiz yoksul, kırılgan, iklim değişikliği etkilerinden çok etkilenen ülkelere de görev düşüyor. Çünkü sorun hepimizin. Sorunu insan için yine bencil insan yarattı. Bu güzel dünyada iklim doğası gereği zaten değişir. Bizim Türkiye'mizde ise sera gazı salımlarında en büyük pay enerjiye ait %72, tarım %13.4, sanayi %13.2, atık sektörü ise %3.4 sera gazı yıllık salımlarından mesul bir durumda. Bizim 2019 verileriyle son resmi veri kişi başına yaydığımız karbondioksit eşdeğeri sera gazı salınımımız 6.1 ton. Şimdi biz buraya baktığımızda bir sürü şey olmazsa olmaz. Çünkü her şey insanın refah ve konforu onun için. Düşünün bizim İTÜ mezunları Osmanlı'dan Genç Cumhuriyet'e yolları, barajları, fabrikaları yaptı. Bu arada da merhum babanızı, kıymetli mezunumuzu saygıyla anıyorum.
Sağ olun.
Ruhu şad olsun, mezunumuz gururumuzdur. Şimdi bu durumda bunun bir bedeli oldu. Bu ülke üretecek, bu ülke ihracat yapacak ama bu ülke bu büyümesini de ne yapacak? Artık şunu diyoruz, iklim değişti, değişiyor, değişecek. Biz şimdi bu gidişata imzaladığımız Paris Anlaşması ile bir dur diyeceğiz. Sonra koruyup kollayacağız bu güzel gezegeni. Şimdi bunu baktığımız vakit üç sözcük önemli Gökhan Beyciğim. Artık Birleşmiş Milletler'in tanımlamalarıyla Avrupa Yeşil Mutabakatı ve bizim bütün mevzuatımızla dediğimizde yaşam artık evde, işte, okulda, tarlada, ormanda her yerde yeşil, döngüsel ve dijital oluyor. Şimdi bu bağlamda da giderek fosil kaynak kullanımını azaltmamız, düşük karbon ekonomisinde ilerleyerek sera gazı salımlarını azaltmamız gerekiyor. Çünkü bu dünyanın çekecek yükü kalmadı. Sizinle Mısır'daki COP27 öncesinde açıklanmış önemli bir raporu paylaşmak isterim. Ekim 2022'de Birleşmiş Milletler Sentez raporunu yayınladı ve dendi ki biz dahil Paris Anlaşması'nı imza eden 193 ülke bütün söz vermelerini yerine getirse bile dünya 100 yılın sonuna kadar 2,5 derece santigrat ısınacak. Biz ne diyoruz Paris Anlaşması'yla? 2 dereceyle sınırlı tutalım. Aman da ne kadar harika olur 1,5 derece santigrat olsun. Yani demek ki bir açık var ortada. Bu açığı kapatmamız lazım. Şu anda dünyadaki bütün ülkelerin yaptığı şeylerin Yetmediği ortada. Risk yüksek, uyumda bir başarısızlığımız var. Bunu biz Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın uyum açığı raporunda da görüyoruz. Artık her şey bilim temellerine dayalı olarak yapılıyor. Bunların hepsi bütün yönleriyle sürdürülebilirliğin yönetimi, çevresel, sosyal, yönetimsel konuların yönetimi demek. Çevresel olayların içinde en büyük risklerden bir tanesi iklim eylemi başarısızlığımız yapılıyor. Bakın yine Dünya Ekonomik Forumu küresel risk raporunu yayınladı 2022. Burada 10 tane büyük risk var Gökhan Beyciğim. Çevresel risklerin altındaki iklim eylemi başarısızlığımız yetmiyor ve yavaşız. Hep denen şu: yetmiyor, yavaşız, hız kazanmamız gerekiyor şeklinde bir beyanat var. Onun için hepimize görev düşüyor.
Bu arada tabii ki devletin teşkilatlanmasında da bir değişiklik oldu.
Evet.
Baktığımızda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ydı ama iklim değişikliğinin ne kadar önemli bir şey olduğu algılandı. Ona göre bir yapılanma oluştu ki bu çok önemli. Sonuçta devletimizin olaya bakış açısının ne kadar değiştiğini ve işi nasıl sahiplendiğini gösteren çok önemli bir adım.
Çok güzel vurgu yaptınız Gökhan Beyciğim. Mükemmel bir şey. O günü hatırladığımda hep gülümsüyorum. Sonra çok önemli başka bir yapılanma da daha oldu. Sayın Bakan Murat Kurum'a bağlı, bakana bağlı İklim Değişikliği Başkanlığımız oluşturuldu. Bir de bizim bakan yardımcımız, Türkiye İklim Baş Müzakerecimiz Profesör Doktor Sayın Mehmet Emin Birpınar Hocam var. Bunlar bizim iklim adamlarımız. İklim Değişikliği Başkanımız Orhan Solak. Arılar gibi çalışıyorlar. Çok çalışıyorlar, çok. Hepimizin çok çalışması gerekiyor. Çünkü çevresel yönetim, çevresel sürdürülebilir göstergeliklerle ve sayılarla olur. Bizim hedefimiz belli. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı açıkladılar. Türkiye'miz 2053'te net sıfır emisyon olacak. Sayın Beyefendinin bu vurgusu zaten 2053 daha uzak hedefi. Biz şimdi hep neye hazırlanıyoruz? 2030'a hazırlanıyoruz. 2030'da bir ülke hedeflerimizi yerine getirmeliyiz. Ama buradan şunu anlamayacağız. Yok demeyeceğiz, istemezük demeyeceğiz. Biz üreteceğiz ama üretirken yeşil, döngüsel, dijital ve giderek karbonsuzlaşarak üreteceğiz. Zaten ihracatçımızın önündeki Avrupa Yeşil Mutabakatı gereği sınırda karbon düzenleme mekanizması ihracatımızın önünde yeşil pasaport sorguluyor. Ürünlerimiz öncelikli olarak demir, çelik, cam, seramik, gübre gibi enerji yoğun, kaynak yoğun sektörleri Sera gazı azaltım ödevi bekliyor. Sera gazı azaltımı yaptığınız vakit kaynak verimliliği yaparsınız. Enerji verimliliği yaparsınız. Daha iyi enerji, su, atık yönetimi yaparsınız. Böyle şöyle düşünmemiz lazım. Sanayide iki maliyet vardır. Her bir ürün bir akçeli maliyetle önümüze gelir. Pazarda tüketici o ürüne bakar. Ama asıl olan burada o ürünün bu gezegene maliyetidir. İşte gezegene maliyetlerden bir tanesi o ürün kaynaktan son kullanıma üretilirken yaşam döngüsü boyunca bu gezegene neler yaptı? Hangi katı sıvı gaz kirleticiler yayıldı? Hangi hava kirliliğine, hangi sera gazı salımına neden olduğunu takip etmemiz gerekiyor.
Ülkemizde Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı yapmış çok önemli bir isimdi rahmetli Süleyman Demirel ve onun ismini taşıyan Kültür Merkezi'nde İstanbul Teknik Üniversitesi 8. İstanbul Karbon Zirvesi düzenlenecek. Nedir efendim Karbon Zirvesi?
Bir kere ben bir kıymetli mezunumuzu daha anmak istiyorum. Süleyman Demirel Beyefendi. Merhumla tanışmıştım. Harika bir mühendisti. Onun da ruhu şad olsun. Biz Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı himayelerinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nin tescilli Yeşil Yerleşkesi'nde bu yıl iklim dirençli sanayi güçlü Türkiye diyerek 8. İstanbul Karbon Zirvesi'nde bir araya geliyoruz. Bu çok önemli. İş dünyası, resmi erk, yerel yönetimler, akademi bir arada olacak. Burada her yıl olduğu gibi Sürdürülebilir Üretim Tüketim Derneği Düşük Karbon Kahramanı Ödülleri ve Sürdürülebilir Üretim Tüketim Derneği Küçük Karbon Kahramanı Ödülü sahiplerini bulacak. Bu çok önemli. Konusunun ilk ve tek etkinliği. Bu da bizim yerleşkemize, tescilli yeşil yerleşkemize çok yakışan bir etkinlik Gökhan Bey.
Bu arada Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği dediniz. Başkanlığını yürütüyorsunuz. Bu derneğin yaptığı başka faaliyetler var mı? Vizyonunuzda neler var acaba?
Biz bu özellikle sürdürülebilirlik yönetiminin bütün başlıklarında, çevresel, sosyal ve yönetişimsel başlıklarında toplumda farkındalık yaratmak amacıyla faaliyetler yapıyoruz. En son faaliyetimiz çok ilginizi çekecektir. Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği olarak Akdeniz Foku dostu olduk. Bilmiyorum hiç Akdeniz foku gördünüz mü ya da fotoğrafını görseniz aşık olursunuz.
Biz Akdeniz foklarını korumak üzere sivil toplum gücümüzü ortaya koyuyoruz. Bunu bildirmek isterim. Yanı sıra muhaberatımızda olan bakanlıklarla mevzuat çalışmalarına katılıyoruz. Diğer sivil toplum örgütleriyle işbirlikleri yapıyoruz. Bir de gururla belirtmek isterim ki bizim SÜT-D Küçük Karbon Kahramanı ödülümüze ödül geldi. İnşaat Malzemeleri ve Sanayicileri Derneği'nin yürüttüğü çok büyük bir Avrupa projesi kapsamında biz ödülümüze ödül aldık. Bunu da bildirmek isterim. Sürdürülebilir üretim, tüketim hizmeti için her yerde katkımızı koymaya çalışıyoruz. Bu konuda web sitemizi çok bilgi için açıyoruz. Yılda en az 6-7 tane basın bülteniyle farkındalık yaratmak istiyoruz. En son enerji verimliliği haftasında dedik ki artık bırakalım, enerjiyi verimli kullanalım, enerji diyeti yapalım dedik. Örneğin Avrupa Atık Azaltım Haftası'nda eskisi olmayanın yenisi olmaz şeklinde dikkat çekici bir şekilde yazılı, sözel ve görsel medyada değer yaratmak istiyoruz. Çünkü benim bu görevim, sivil aktivist yönüm aynı zamanda akademik alanlarımla tam örtüştüğü için sabah uyandıktan sonra ben anne, eş, öğretim üyesi, sivil aktivist, köşe yazarı olarak hep aynı amaç için uğraşırım. Bu da şöyledir: bu güzel Anadolu ve Rumeli hep yemyeşil, hep masmavi olsun diye Gökhan Bey.
Bu gerçekten de öyle olmalı. Şimdi gençlere baktığımızda ya bunlar da her şeyi tüketiyorlar, hiçbir şeyin farkında değiller gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Oysa ki siz gençlerle hep birliktesiniz. Hiç de öyle değil. Çok farkında olan, gelecek için projeleri olan ve bu projeleri hayata geçirmek için gerçekten çaba gösteren gençler var. Ne dersiniz?
Olmaz mı? Bir defa çok kullanılan sınıflamasıyla hem Y nesli hem Z nesli bence çevre için duyarlılığı yüksek. Yani seviyorlar, belki fazla konuşmuyorlar ama etkinlikler yapıyorlar. Biz SÜT-D olarak da sadece İstanbul Teknik Üniversitesi öğrenci kulüpleriyle değil, diğer üniversitelerin kulüplerine de işbirliği yapıyoruz. Gelen davetlerle konuşmalar yapıyoruz. Hayır, ben gençlerimiz duyarlı. Gençlerimiz en çok aslında ekosistemi için duyarlı. Onlar için iki tane ekosistem var. Gönlüm gözlemimi şöyle bir akıllı bilişim ekipmanlarıyla bir dünyası var. Ama onlar o dünyanın dışında da yeşili ve maviyi de istiyorlar. Bu çok güzel bir şey. Çünkü teknoloji bize lazım. Teknoloji bize lazım. Ama bakın biz mesela söyleyebilirim size. Şimdi biz bu TRT'mizin stüdyosunda da müthiş bir elektrik tüketiyoruz. Bu elektrikle dijital karbon ayak izi yapıyoruz. Mesela her akıllı ekipman bir şey yaptığımızda karbon ayak izimiz artıyor. Biz mesela SÜT-D olarak Türkiye'mizde ilk dijital karbon ayak izimizi azaltalım, bu dijital temizlik yapalım dedim. İzninizle burada bir seslenme yapmak istiyorum. İnanın elektronik posta ileti kullanmakta, bilişim can kullanmaktaki yıllık yaratılan sera gazı salımı ticari havacılığa yakıt yaptığı salıma yakın. Onun için dinleyicilerimize şunu öneriyorum. Lütfen posta kutularını temizlesinler, kullanmadıkları uygulamaları silsinler. Masaüstü bilgisayarlarını, dizüstü bilgisayarlarını, akıllı telefonlarını dikkatli, özenli kullansınlar. Hem daha az elektrik tüketsinler hem de iş yapma hızları artsın ve şöyle düşünsünler. Orada görünmeyen bir etki var. Dijital karbon ayak izi var. Bunu azaltmak lazım. Biz Gökhan Beyciğim bundan bir önceki 7. İstanbul Karbon Zirvesi'ni pandemi gereği dijital olarak yaptık ve biz dijital karbon ayak izimizi İstanbul'un çöpünün enerjisiyle İSTAÇ'la birlikte karbon nötr yaptık, dengeledik ve SÜT-D olarak da topluma örnek olduk. Ben bir çağrı yapıyorum, dijital karbon ayak izimizi azaltalım.
Şimdi insanlar merak ediyorlar acaba bu nedir diye. Şöyle düşünelim en basiti. Siz eğer bir arama motoru, öyle diyelim, arama hizmet sağlayıcısından bir şey alıyorsanız sonuçta onun ayakta kalması için bir enerji üretilmesi gerekiyor. Bir üretilen enerjiyi kullanması gerekiyor. Siz ne kadar oraya giderseniz o da o kadar etkin olacağı için aslında siz farkında olmadan birileri bir şeyler tükettiği için dünyamızdan da bir şeyler gidiyor.
Olmaz mı? Bir de bizim bu görmediğimiz veri merkezleri var. O veri merkezindeki ekipmanlar ısınıyor. Biliyor musunuz ki o veri merkezlerini soğutmak için kullanılan elektrik ne kadar yüksek? Bakın burada da şunu söylüyorum ben Sütde'nin yine bir güzel özdeyişiyle: soğutmak için dünyamızı ısıtmayalım, küresel sıcaklık artışı yapmayalım, iklimimizi değiştirmeyelim, iklimimizi koruyalım, sevelim.
İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği SÜT-D Başkanı Sayın Filiz Karaosmanoğlu. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Yapımcımız Uğur Demir, teknik yapımda Mehmet Bahar görev yaptı. Spikeriniz ben Gökhan Özer. Hoşça kalın.
Çevre gündemi sona erdi.